Araba falan seviyor.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Hayat şaşırtır hep zaten.
yüz altmışlı hızlardayız. Aa, şeye bak lan. Şaseleri nasıl işlemli? Bak bak araba yamuk gidiyor. Tırcıya mı orta parmak yaptı? Bize mi orta parmak yaptı? Servisçi birinin orta parmak çekti. Bozuk yollarda araba sert. La Egen ne yapıyorsun la? Fakiri zengin, zengini fakir gösteren araç yanımızda. Mercedes A yüz seksen dizel. Kullanmaktan çok keyif aldım. Yani gerçekten A serisi, C serisi umurumda değil. Mercedes olması bana yeterli bir Mercedesçi olduğum için. Öncelikle bu aracı bana çekme imkanı sağladıkları için Eflin Motors'a çok teşekkür ediyorum. Birbirinden uygun fiyatlı arabaları da Eflin Motors'ta bulabilirsiniz. Hadi gelin şu arabaya bir yakından bakalım. Anahtarını size şöyle göstereyim. En sevdiğim anahtarlardan, çok şık, çok klas bir anahtarı var gerçekten. Mercedes A yüz seksen A M G donanımlı bir beş dizel yüz dokuz beygirlik otomatik versiyon arkadaşlar. En full versiyon. Önden bir bakalım. Tasarımı çok güzel değil mi arabanın? Ben arabanın tasarımını çok seviyorum. Bu ön hatlar çok hırçın duruyor. Çamurluktan bakın, hatta fardan başlayıp çamurluktan böyle arkaya doğru uzanan bir omuz çizgisi var. Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum. E aynı çizgi yine arka stoptan başlayıp böyle ön kapının sonuna kadar doğru geliyor. Yani böyle iki tane çizgi var arabanın yanlarında. Çok hırçın, çok sportif duruyor. Ben daha çok böyle hot hatch, spor araba, hatchback araba daha çok seviyorum. Şöyle ön tarafını yavaştan bir incelemeye başlayalım. Ön tarafında mercekli farlarımız geliyor. Farlarımız, ledlerimiz hepsi komple led arkadaşlar. Aracımız bu arada iki bin on beş model. Mercedesler şuradaki kaputun üzerindeki yukarıya doğru çıkan yıldız önüdür. Bu araçta yıldız yok. Yani yanlış da biliyor olabilirim. C serilerinde o yıldız başlıyor diye biliyorum. A serilerinde o yukarıya doğru uzanan yıldız yok. Panjurumuz çok güzel. Panjurun bakın etrafında böyle, artık buna beyaz benekler mi dersiniz yoksa yıldız desenleri mi dersiniz? Ee, güzel bir panjuru var. Mercedes logosunun içinde de çarpışma önleyicinin sensörü var arkadaşlar. Arabada herhangi bir sis farı bulunmuyor. Ön park sensörleri ve far yıkamaları mevcut. Önden de görüntüsü bence çok güzel. Bakın kapıları kilitlediğiniz zaman da ufak bir korna sesi ve ayna kapatmasıyla size güle güle diyor arkadaşlar. Kapıları açtığınızda da aynaları kendi otomatik açıyor. Ama şu an açmadı. Neyse, açıyor normalde. Yan tarafta A M G jantlarıyla efsane duruyor. iki yüz yirmi beş kırk beş on sekiz ebatlarında lastikleri. Arabanın sert olmasının süspansiyon sisteminden ayrı bir de bu tekerlek ve jant kombinasyonundan da etkili oluyor. Dört tekerimizde de fren diskleri geliyor ve benim çok sevdiğim ufak detayları böyle çok seviyorum. Bu ufak detaylar, bakın kaliperlerin üzerinde Mercedes-Benz yazısını yazmışlar. Böyle ufak şeylere, ufak detaylara önem veren firmalar her zaman benim gözümde bir sıfır önde oluyorlar. Yani kullanıcıyı mutlu ediyor böyle ufak şeyler. Arkasına geçelim. Arkası benim en sevdiğim kısmı. Ya şu görüntü, şu spor görüntü gerçekten çok hoşuma gidiyor. Özellikle tam şuradan baktığınızda sunroof açık, stoplarımız led stop, sinyallerimiz led. Mercedes logomuzun arka tarafı siyah kaplı, sağ tarafta bir A M G yazısı ve bu çift çıkış egzozlar, o tamponun böyle fake havalandırmaları çok güzel duruyor. Çok sportif duruyor. Yani tam benim tasarımım diyebilirim bu arabaya. Egzozları yanlış bilmiyorsam ikisi de aktif. Arkada da park sensörlerini görüyorsunuz. Peki böyle hatchback bir arabanın bagajı yeterli mi? Bagajına hemen bakalım. Otomatik bir bagaj bulunmuyor. Çünkü bu bir A serisi. Mercedes'in giriş sınıfı arabalarından. Yani bagajını şöyle gösterecek olursam benim tahminlerime göre üç yüz elli litre civarlarında. Montajda yine ben buraya yazarım. Dedim ya ufak detayları seviyorum diye. Şurada İlk yardım çantasının yani yazmaları, bunu buraya yazmaları bile benim için çok güzel ve hemen üstünde ışıklandırması da var. Sizin için şöyle açayım. İlk yardım çantası da burada. Kaplamaları görüyor musunuz? Hepsi yalıtımı iyileştirmek adına yapılmış. Sağ tarafta mesela hiçbir şey olmadığı için yazmamışlar. Bakın burada hiçbir şey yok. Alt tarafında da şöyle bir bölmesi var. Yine o sevdiğim ufak detaylardan aynısı şoför kapısında da var. Bakın burada reflektör arkadan gelenleri sizi görebilmesi için ve şurada da ne kadar yeterli olur bilmiyorum ama aşağıya doğru vuran bagaj ışığı mevcut. Bagajı da şuradan tutup kapatıyorsunuz. Aynı zamanda şu aşağıda da bir geri görüş kamerası mevcut. Hadi yavaştan içine doğru geçelim. Bakın o bahsettiğim omuz çizgisi buradan çok daha belli ve çok daha keskin. Gerçekten Mercedes bu işi yapıyor. Yıldız her zaman yıldızdır diye boşuna demiyorlar. A da olsa E de olsa Mercedes Mercedes'tir diyorum ve arabanın içini incelemeye başlıyorum. Eksi yazacağım bir şey daha, herhangi bir anahtarsız giriş yok. Anahtarsız çalıştırmanız var ama anahtarsız girişiniz yok. Kapıyı şöyle açalım. Hadi bir kapı hissiyatlarına bakalım, adettendir. Camımız da açık şu an. O da kapı hissiyatını etkiliyor. Ya yeterli bence. Öyle kütür kütür kapılarının olduğunu söyleyemem ve cam açık yani o yüzden. Aynı zamanda şurada da piyano bilekler ve şurada da krom detaylar dönmüşler. Kapıyı açalım ve şöyle içine oturalım. Yumuşak plastiği görebiliyor musunuz? Kapının yüzeyleri yumuşak plastik. Kolunuzu temas ettirdiğiniz her yer yumuşak plastik. Bir arabanın premium olduğunu nereden anlarsınız? Kapı altları ve şuradan aşağısı yumuşak plastikse araba premiumdur. Hemen bakıyoruz. Ve evet arkadaşlar, daha detaylı göstereyim size. Buralarda yumuşak plastik. Buralar bile yumuşak. Yani kapı komple yumuşak plastik. İşte A serisi de olsa Mercedes Mercedes'tir. Mercedes holiganlığımı burada yapacağım çünkü gerçekten ağır bir Mercedesçiyim. Kapı kollarının etrafında da şöyle nikelajlar dönülmüş. Nikelajlar arabada hakim zaten. Hem şurada hem de koltuklarda kırmızı dikişlerde dönülmüş. Az önce söylediğim muhabbette bakın reflektörümüz burada mevcut. Kapıyı kapatalım. Şöyle kokpitine bakalım. Biliyorsunuz bu kokpit meselesine ben çok önem veriyorum ve bu arabanın da kokpiti bence gerçekten çok güzel. Tavanınız böyle siyah döşemeli. Arabada her yer siyah. Böyle krem döşeme arabanın içinde yok diyebilirim. Yani şöyle direksiyonun tasarımı, buranın tasarımı çok güzel. Ben gerçekten kokpitin tasarımını sevdim. Özellikle direksiyonu çok sevdim. Üst tarafın plastiğini gösterip hemen içini incelemek istiyorum. Buralarda arkadaşlar yine her yerde olduğu gibi yumuşak plastik. Arabada sert plastik adına herhangi bir şey yok. Direksiyona geldiğimizde C serilerinde kullanılan direksiyonun aynısı. Altı şöyle kesik, çok sportif bir direksiyon. Göbeği büyük olan direksiyonlar var ya, onlardan daha çok hoşuma gidiyor. Gerçekten böyle üç kollu, çok spor bir direksiyon. Krom detayları da burada. Yani şu logoyu gördükten sonra her direksiyon olabilir bana, hiç sıkıntı yok. Aynı zamanda direksiyonda da kırmızı dikişler dönülmüş. Direksiyon fonksiyonel bir direksiyon. Sol taraftan yol bilgisayarını, sağ taraftan da multimedya ayarlarını yapıyorsunuz. Şu içine şöyle bir bakalım. Birazdan kadranları ve multimedya ekranını detaylı bir şekilde size anlatacağım. Şimdi sol tarafa geçiyorum. Mercedes'leri biliyorsunuz, bu klima menfezi tasarımı yıllardır çok konuşulur. Bunlar yıldız desenine benzetilir arkadaşlar. Hani Mercedes'in amblemindeki yıldızlara benzetilir. Bakın zaten görünce anlayabilirsiniz. Bunların ayarlarını yine bu şekilde yapıyorsunuz. Hani klima menfezlerini kapatmak için yanlarında böyle bir tuş olur ya. O işte bunda tam olarak şu şekilde.
Klima menfezi şu an kapalı. Bakın. Böyle açıp kapatıyorsunuz. Aşağıya geldiğimizde otomatik far bu araçta mevcut. Farların kumandalarını buradan görüyorsunuz. Aynı zamanda sisleri de buradan yakıyorsunuz. Aşağı indiğimizde biliyorsunuz Mercedes'lerde el freni burada olmaz, vites de burada olmaz. Hepsine geleceğim. Vitesimiz burada. El frenimiz de aşağıda arkadaşlar. Burada da elektronik el freniniz mevcut. El freninde eleştireceğim mevzu, hani biliyorsunuz el freni çekersiniz. Otomatik olarak ben bu arabaya ilk bindiğimde şöyle bir şey yaptım. El frenini çekeceğim zaman böyle yaptım ama bu indirmekmiş. Yani şöyle indiriyor, bastığınız zaman çekiyor. Bunun tam tersi olması bence daha güzel bir matematik olurdu diye düşünüyorum. Pedallarımız da A M G olduğu için krom pedallar burada bizi karşılıyor. Arabanın sol tarafından başlayıp şöyle komple etrafını karbon fiber detaylar dövmüşler ve bunlar da yumuşak arkadaşlar. Normal arabalarda silecek burada olur, işte vites burada olur, el freni burada olur, far kumandaları burada olur. Mercedes'te durum biraz daha farklı. El freni az önce gördüğünüz yerde, vites kolumuz da burada arkadaşlar. Silecekle yer değiştirmiş. Vitesimizi buradan ayarlıyorsunuz. Aynı zamanda arabada F bir kulakçıkları da var. Arabaya kontak verelim. Kontak vermeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada arabayı çalıştırmak için düğmemiz var. Aynı zamanda isterseniz şunu çıkartıp bunu komple iptal edip anahtarı yuvaya sokarak da çalıştırabiliyorsunuz. Ki bu bana daha çok keyif veriyor bu arada. Yani böyle uçak kokpiti gibi hissediyorum. Çeviriyorsunuz. Bayağı da dönüyor böyle. O da insana güzel bir hava veriyor. Bakalım yol bilgisayarında neler varmış. Hız göstergesi, arabayla ilgili bütün ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Menüler arasında geçişi şu tuştan yapıyorsunuz. Bakın burada seyir dediğinizde yol bilgisayarı. Güzel oyuncaklar şurada ayarlarda. Kombine göstergeleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aydınlatmaya tıkladığınızda gündüz seyir farlarını, arabanın içindeki ambiyansları, ama ben arabanın içinde herhangi bir ambiyans göremedim bu arada. Bütün ayarlarınızı buradan yapıyorsunuz. Orta kısma geldiğimiz Orta kısma geldiğimizde de eleştireceğim yine Mercedes'in A serisine eksi yazabileceğim bir olay. Bunu sürüşte de anlattım. Şu ekranın, şöyle açayım ben şu ekranı. Açılması çok güzel. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bu ekranın eksi yanı dokunmatik olmaması. Bu araba iki bin on beş model bir araba. O yıllarda ne vardı? Volkswagen Golf vardı. Renault Clio dörtler vardı. Bunların ekranı dahil o zamanlar dokunmatik gelirken bu arabanın ekranının dokunmatik gelmemesi bir eksi. Yani şuradan ekranı kumanda ediyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Alışana kadar sizi zorluyor. Yani en azından hem dokunmatik hem bunu yapsaydınız. Ne kadar Mercedes olsa da eksi yazacağım şeylerden bir tanesi bu. Eksi yazacağım bir şey daha var. Aşağı klima menfezine geldiğimizde bu bir A serisi Mercedes olmasına rağmen, A M G donanımlı bir Mercedes A serisi olmasına rağmen çift taraflı dijital klima yok. Hatta dijital bir klimanız yok. Çift tarafa da geçtim. Dijital bir klima beklerdim. Buradan sıcaklığı, buradan da klimanın şiddetini ayarlıyorsunuz. Buradan da nereye vermek istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Orta konsolda da radyo ile alakalı ayarlarınızı, sürüş modlarını, ekonomik, sport, manuel, dörtlü tuşu, start stop tuşu ve park yardım tuşunu da buradan ayarlıyorsunuz. Yine burada da iki tane gözünüz mevcut. Bu gözlerin içinde bir on iki voltluk çıkış.
Şurada da U S B olması lazımdı, yokmuş. Burada da normal bir gözümüz var. Herhangi bir kablosuz şarjlı arabada bulunmuyor. Burayı zaten size söyledim. Radyonun ekranını buradan ayarlıyorsunuz. Kolçağınız ileri geri gidebiliyor. İçi de açılıyor. İçini açtığınız zaman da bakın şurada bir U S B girişi bizi karşılıyor. Koltuklarını göstereyim. Koltukları tasarım olarak çok güzel. Çok şahane koltukları var. Bakın bu ortasında bir boşluğu var. Koltuğun böyle keskin hatları var. Yanal destekleri kocaman. Minder mesafesi olarak güzel. Yanlar deri, ortalar kumaş. Tek kötü yanı koltuk biraz sert arkadaşlar. Uzun yola bu araba çok gidecek bir araba değil. Yani böyle sekiz saatlik, on saatlik yolculuklarda sizi yorabilecek bir araba. Tavan kısmına geldiğimizde otomatik kararan bir iç dikiz aynası mevcut. Işıklı makyaj aynaları da mevcut arkadaşlar. Sağda da bir ışıklı makyaj aynası mevcut. Sunroof'un ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Işıklarınızı, tavan ışıklarını buradan ayarlıyorsunuz. Sarı geliyor ışıkları. Ben arabada sekiz tane airbag saydım. iki tane önde, iki tane A sütunlarında, ikişer tane koltuğun yanlarında diz airbagleri, ikişer tane de C sütunlarında airbag saydım. Gelin şu arabanın bir arkasına bakalım. Hatchback bir arabanın arkası ne kadar geniş? Bir Golf kadar geniş mi acaba? Onu merak ediyorum. Hadi gelin bir bakalım. Arka kapı hissiyatlarına da bakalım. Önlere göre daha kütür kütür ama dediğim gibi önde camı açık bıraktık.
Yine arka kapıda da kolunuzu temas ettirdiğiniz her yerler ve kapının altları yumuşak plastik de şu an benim kıçım yandı ya. Burası güneş vurmuş buraya. Bayağı yandı yani şu an.
Arabanın kokpitinin arkadan görüntüsü bu şekilde. Gerçekten bu tasarımı diyecek laf yok. Bence kötü bir tasarım yok. Çok güzel bir tasarımı var. Bakın koltuklarında arkadan görüntüsü bu şekilde. Çok spor bir koltukları var.
Aa buradan ooo. <laughs> Güzel fotoğraf yakaladım buradan.
Baş diz mesafesine gelelim. Ön koltuk bana göre ayarlı. Ben otomatik arabaları normalinden daha arkada kullanıyorum.
Yani koltuk bayağı bir arkada arkadaşlar. Yayılarak oturuyorum şu an. Dik de oturmuyorum. Gayet güzel bu arada. Diz mesafesi anlamında hiçbir sıkıntı yok. Yani sanki bir sedan, sanki bir C L A'nın içindeyim gibi hissediyorum şu an arabanın arkasında. Yaklaşık beş altı parmak diz mesafesi ve şuraları oymuşlar. Böyle diz mesafesinden çalmamak için buraları oyuk yapmışlar. Burada da gerçekten güzel düşünmüş Alman mühendisler.
Baş mesafesine gelelim. Hava da bayağı sıcak, camı da açmadım. Şöyle kapıyı da açayım. Dik oturduğumda dahi herhangi bir sıkıntı yok. Yani hatchback bir arabanın arkasında dediğim gibi sanki C L A'nın arkasındaymış gibi rahat gidebiliyorum. Bir de o benim meşhur testimi yapacağım. Ben genelde şoför koltuğunun arkasında oturuyorsam arka koltukta
kafamı şöyle yaslayıp gitmeyi severim ama bunda hiç alakası yok.
Bunda kafam bile zor girdi buraya. Bunu genelde hiçbir arabada yapamıyorum. Yani belki Doblo tarzı panel van araçlarda yapabilirim. Arka tarafta bakın burada bir kolçağınız. Fake yedim lan. Kolçak yokmuş burada. Bak eksiye yazacağım şeyler arkada kolçağımız yok. Bir de arkada klima menfezi yok. Bir de arkada klima menfezleri yok. Ya tamam belki bir C serisinin özelliklerini istiyorum arabadan ama yine de A M G donanımlı bir Mercedes yani bekliyor insan. Arkada bir on iki voltluk çıkışı var burada. Koltukları da şöyle göstereyim.
Şurada da bir tavan aydınlatması mevcut.
Mercedes A yüz seksenin iç ve dış detayları bu kadardı. Şimdi kameramı bağlayıp sürüşe geçiyorum. bir beş dizel motor ne yapacak çok merak ediyorum. Rampa tırmanışı, top speedini çok deneyemeyeceğiz. Yani rampa tırmanışı, gidişi, kaçışı, performansı bir bir altı dizel Golf'e göre nasıl çok merak ediyorum. Aynı motoru çünkü senelerdir kullanıyorum. Clio'da, Sembol'de bayağıdır motorla iç içeyim. Bir Mercedes'te ne yapacağını çok merak ediyorum. Kamerayı bağlayıp sürüşe geçelim. Arkadaşlar Mercedes A yüz seksen dizelin test sürüşüne başladık.
Daha rahat görmeniz için kadranların da ışığını yaktım. Şimdi bakalım bu Renault motorlu bir beş dizel yüz on beygirlik, hatta yüz dokuz beygirlik Mercedes A yüz seksen neler yapabiliyor. Sürüşte yetenekli olduğunu düşünüyorum. Hani yol tutuşu olsun, frenleme olsun, sürüş hissiyatı olsun yetenekli olduğunu düşünüyorum bu aracın. Işıklardan bir kalkış yapalım bakalım. Dip gaz yaptım. Ya Renault motorunun ataklığını gerçekten hissediyorsunuz düşük hızlarda. Yani sıfır yüz yapmaya uygun bir yol değildi. Ama Renault motorunun ataklığını hissedeceğimiz bir yoldu. Manuel Eco bir de sport modları var sanırım. Şöyle otoyol limitlerine geldiğimizde arkadaşlar şunu size söyleyebilirim. Araba gürültülü bir araba. Şu an arabada yüzle gitmeme rağmen bayağı bir yol sesi var. Rüzgar sesi A sütunlarının oradan, direklerden hafif hafif geliyor böyle. Hafif bir tınıyla geliyor. Ama yol sesi arabanın içinde net derecede var. Yani bir Japon arabalarının yalıtımı gibi. Bunu beğenmedim. Hani yol sesi lastiklerin kötülüğünden de kaynaklı olabilir. Yol sesinin çünkü birçok etmeni var. Jantlarımız da büyük. Ama yani yüzde gitmeme rağmen bu kadar yol sesi bence kabul edilebilir değil diye düşünüyorum. Sonuçta ne olursa olsun A serisi de olsa bir Mercedes'in içindeyiz. Bir yıldız kullanıyoruz. Şöyle yüz yirmili hızlara çıktığım zaman yüz yirmide tam iki bin devirde gidiyoruz ve son vitesteyiz arkadaşlar. yedinci vitesteyiz. yedi ileri bu araba. Şu an rüzgar sesim bayağı arttı. Yol sesim var. Motor sesim yok. Motor sesi anlamında herhangi bir sıkıntı yok. Bu yol bozuk da bir yoldur. Dilovası yolu sol şeridi çok zıplar, bozuktur falan. Yani arabanın konforunu da en iyi burada ölçebiliriz. Dediğim gibi araba sert bir araba. Araba süspansiyonları sert. Bu sertliğin de artısını yol tutuşta göreceksiniz. Araba yol tutuşta gerçekten güzel bir araba. Güzel yol tutuşu var. Bugün de şansımıza hava çok sıcak değil. Lastikler fazla ısınmadan performansını, yol tutuş performansını daha iyi şekilde görebileceğiz. Videoyu ilk çektiğim zaman hava bayağı güneşliydi, bayağı sıcaktı. Şimdi şöyle yavaştan performansına bakalım. En çok merak edilen kısmı çünkü bu arabanın performans noktasında. Yani bir beş dizel Renault motoru yeterli mi? Şöyle yarım gaz yaptım. Partneri bir kenara alalım. Partner de Leon'u kenara attı. Dip gaz yaptım. Bakın buralar bayağı seker. Partner de basıyor. Gel bakalım. Önümüz biraz dolu ama. Gereksiz aksiyona gerek yok. Araba biraz falan seviyor.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ekranlarda görüyorsunuz. Uyarısını da yakıyor. Şöyle performansına bakalım. Bas bakalım. Nereye kadar basabileceğiz. yüz otuzda şöyle viraja girelim. yüz kırk.
Artık rüzgar sesim, yol sesim bayağı bir artmaya başladı. yüz altmışlı hızlardayız. Ya bu yollarda tırlar olmasa biraz daha rahat davranabiliriz ama tırlar da var bu yollarda. Bu viraj biraz keskin. Frenledim. Öndeki A T K hızımı bayağı bir kesti. Gidemiyorsan çık. yüz otuz. yüz kırkla burayı güzelce döndük. Yani yol tutuşu anlamında araba güzel. Gerçekten güzel yol tutuyor. Performans anlamında da yani bir beş dizel bence bu araba yeterli. Aa, ileride çevirme var galiba. Bu arabanın ruhsatı bende miydi? Ha yok, kaza mı var? Otoyolda ne çevirmesi olacak Emirhan ya. Şu virajda ne yaptığını merak etmek istiyorum. Bu virajda bu arada geçen seferlerde bir kaza oldu. Burada temkinli davranmak lazım. Ege'ye bayağı hızımı kesti. yüz civarı şu an buraya girdim. Arabanın gerçekten tutunduğunu hissedebiliyorum. Onda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bence de. Bence de kenara çekil yani. Bence de. Ya yine umarım bunlar benim önüme atlamazlar. Servis önüme atlayacak. Ya ben neden bu virajda deneyemiyorum ya? Sağda dursam mı acaba? Servis bir gitsin biraz. yetmiş ile çok rahat bir şekilde dönüyor bu arada. Önünde servis olmasaydı biraz daha zorlayacaktım. Maalesef bu virajda sürekli önüme birisi çıkıyor. Arabanın sürüşünü beğendim. Yani sürüşü, dur ondan şurada dönelim öyle bahsedelim. Bakalım burayı tekte dönebilecek miyiz? Genelde buraya her araba tekte dönüyor. Zaten çok dar bir manevra alanı yok. Sola sinyal verelim. Serbest. O kim orta parmak yapıyor lan? Tırcıya mı orta parmak yaptı? Bize mi orta parmak yaptı? Servisçi birinin orta parmak çekti. Dilovası rampasına geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım bir beş dizel Dilovası rampasını nasıl tırmanacak? Ben gayet güzel işler başaracağını düşünüyorum. Ya şimdi Golf'lerle performansını kıyasladığım zaman ya bir altı dizel Golf biraz daha canlı geldi. Yani çünkü şöyle bir şey var. bir beş dizel kötü bir motor değil. Ama araba en azından hani bu motor Clio'larda var. doksan beygirlik versiyonu Clio'larda var. Clio'lar bunlara göre daha hafif. Yani bu araba biraz daha ağır bir araba. Rampadan çıktıktan sonra sohbetime devam edeceğim. Rampayı bakalım nasıl tırmanacak. Dilovası rampası bir beş dizel Mercedes A yüz seksen. Dip gaz yaptım. Bak Passat'taki abi sen solda ne yapıyorsun ya? Passat'taki yaslama hissi mesela bunda yok. Yani ben Passat'a wow dediğimde insanlar bana gülmüşlerdi adı üstü Passat diye. yüz ile viraja giriyoruz. yüz on. Yani gayet güzel tırmanıyor. Dizel motor olduğu için. Burada polis yok değil mi abi? Yok.
Hala rampa tırmanıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi beş, yüz yirmi sekiz, yüz otuz. Şu an yüz otuz ikide kaldı, çıkamıyor. yüz otuz üç. Yani şu an rampaya gelince bir soluğu kesildi. Yani rampanın başından bu, bu zamana kadar anca yüz kırk olabildik. Ana şeye bak lan. Şaseleri nasıl işlemli. Bak bak araba yamuk gidiyor. Abi Allah senin yardımcın olsun. Sana selektör melektör atmıyorum. Manuel moddayız. Şimdi motor hakkındaki yorumum şöyle. bir beş dizel motor Golf'e göre, yani bir altı dizel bir Golf'e göre Mercedes A yüz seksen performans anlamında biraz daha geride kalıyor diyebilirim. Yani kötü bir performansı yok. Benim arabam yıldız olsun, Renault motorlu olsun sorun yok diyorsanız dediğim gibi bu motor tercih edilebilir. Ben olsam alır mıydım? Ben olsam alırdım. Veya başka hangi arabaları tercih ederdim? A yüz seksen dizel yerine dizel bir Giulietta tercih edebilirdim. Veya dediğim gibi dizel bir Golf tercih edebilirdim. Ama gerçekten şu arabanın sürüş hissiyatı, kalitesi ne kadar Mercedes'in A serisi olursa olsun gerçekten bir Mercedes kalitesini alıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben dizel motorlu olsa da bir A serisi olsa da Mercedes kullanmaktan keyif alıyorum. Bu arabayı yani böyle şu an güncel piyasasıyla konuşuyorum. Bu videoyu yüklediğim tarih Ağustos ayları, iki bin yirmi beşin Ağustos ayları. Bir milyon, bir milyon yüz. Daha temizlerini ve daha üst donanımlarını alırsanız bir milyon iki yüz bantlarına bu araba böyle tek kişilik veya iki kişilik bir aileyseniz tercih edilebilir. Eğlenceli bence, yani bu motora yazılım da atılıyor diye biliyorum. Çünkü Clio'lara falan yazıyorlar. bir beş dizeli yazıyorlar, güçlendiriyorlar. Yani Serhat İnci de bir beş dizel bir Megane Coupe yazmıştı. Aynı zamanda oynamaya falan da gitmişti. Yaptığınız zaman bu motorda gayet eğlenceli. Yani bir dizel Golf ayarı da getirebilirsiniz ufak bir stage bir yazılımla. Bence performansı yeterli. Top speed denemek için çok müsait bir yolumuz yok. Benim diğer test yolum uzakta kalıyor. Şu an olduğum yer uzakta kaldığı için yani sadece şu an sıfır yüz yol tutuş ve ara hızlanmaları gösterebildim. Top speed'ini gösterebileceğim bir yer yok. Yani top speed'inde de yüz yetmiş, yüz seksen, yani top speed'de de yüz doksana kadar gideceğini düşünüyorum. Çünkü bir beş dizelin abi hastalığı mıdır? Hastalık da değil, yeteneği o kadar bir beş dizelin. yüz doksanı geçemiyor. Yani yüz on beygirlikler, doksan beygirlikler, Everest'ten de aşağı sürseniz bu arabayı yüz doksanı geçmiyor. Yani top speed bakımında Mercedes'in iki yüz on yapabileceğini düşünüyorum. Bir iki yüz onla gider diye düşünüyorum. Birazdan bir sıfır yüzüne bakacağız. Dediğim gibi bozuk yollarda araba sert.
La Ege ne yapıyorsun la? O değil, inşallah incelemeyi çekebilirim. Yağmur yağacak. Benim çektiğim incelemede hava mükemmel, mükemmeldi. Benim çektiğim incelemede hava mükemmeldi. Güzel bir yeşilliğe çektim. Güneş de çok güzel vuruyordu. Ama ben salak o videoyu silmişim arkadaşlar. Bilgisayara yedeklediğimi zannedip o videoyu sildim. Şu an yenisini çekiyorum. Önce sürüşü sonra incelemeyi çekiyorum. Burada bir sıfır yüz yapmak istiyorum. Burası sıfır yüz için uygun bir yol. Mercedes A yüz seksen dizel sıfır yüz. üç, iki, bir. Ayağım dipte. Şimdi biraz eğim geldi yola. Yokuş yukarı. yüz. Yani ben on iki buçuk saniye yaptığını düşünüyorum. Sonda biraz yol rampa olduğu için on üç saniye civarlarına tırmanmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu havaları özledik ya gerçekten. iki bin yirmi beşin yazı çok aşırı sıcak ya. Ben hayatımda böyle bir sıcak görmedim. Öyle aman aman bir hayatım yok yani, yirmi bir yaşındayım. Gerçekten ben böyle bir sıcak görmedim. Sıcak zaten beni hasta da etti. Ben yaz vakti hasta oldum güneş çarptı diye. Ara sıra havaların böyle olması serinlemek için güzel oluyor. Abla vallahi bende para yok. Hiç bana gelme. Işıklarda da arabayı D'de bekletmeyin arkadaşlar. Araba sürekli kavrama halinde bekliyor. Bakın şimdi ayağımı frenden çektiğimde araba geri gidiyor. D'ye aldığımda sürekli o debriyajın kavrama noktasında bekliyor. Bakın araba şimdi ileriye doğru gidecek. Araba. <laughs> Konuşamadım yine. Işıklarda beklerken N'de bekleyin. Arabanın içinde böyle ferahlık seven insan daralır ama onu söyleyeyim. Çünkü tavan döşemeleri siyah. Arabanın içinde sürekli bir siyahlık hakim. Yani neredeyse beyaz kullanılmamış diyebilirim. Bakın koltuklar, arkalar falan komple siyah. Yani hele yazın hem sıcak olur hem de böyle sevmeyen adamı bunaltır. Perdeyi kapattığımız zaman mesela şimdi göstereyim size. Perdeyi kapattığım zaman daha bir karanlık olacak arabanın içi. Bakın böyle bir karanlık hakim. Hadi bayan. Bayan değil kadın. Arkadaşlar Mercedes A yüz seksenin sürüşünden bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz kanala abone olduğunuz zaman benim daha çok araba çekme imkanım oluyor. Videosunu çekmemi istediğiniz araçları yorumlarda belirtin. Kanalımızın hızlıca büyüyebilmesi için de kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.